Cari açık iki yıl aranın ardından ilk kez geriledi. Kasım ayında cari açık yıllık bazda daralarak yetmiş yedi virgül sekiz milyar dolar oldu. Cari açıktaki düşüş sürecek mi? Açığın finansmanında doğrudan yatırımların payı ne olacak? Yatırım Ajansı Başkanı İlker Aycı'ya soracağız. İlker Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi herkes hemfikir cari açıktaki düşüşün başladığı konusunda. Siz de katılıyor musunuz?
Elbette ben de çok katılıyorum cari açığın bu düşüşe başlaması. Öncelikle şunu göstermekte. Cari açık her zaman Türkiye için yönetilebilir bir risk olmuştur ve Türkiye her zaman bunu yönetebildiği oranda da ekonomisiyle, büyümesiyle cari açığını dengeleyerek ilerlemiş bir ülkedir. Ve bu dönemde özellikle cari açığın nedense yurt dışından daha fazla Türkiye'de konuşulur ve gündeme getirilir olmasından sonra görüyorsunuz zaten bu konuda ekonomi yönetiminin ciddi anlamda çabaları ve aldığı tedbirler vardı. O tedbirlerin işe yaradığını, o tedbirlerin başarılı olduğunu ve meyvelerini vermeye başladığını görüyoruz. Cari açık gibi bir yapısal sorunun, bir yapısal riskin çok kısa dönemli politikalarla hemen hızlı sonuçlar vereceğini beklemek çok doğru olmaz. Ama Türkiye bunun farkında olduğu, bunu izlediği, bu göstergeden gözünü ayırmadığı ve cari açığı finanse etmek anlamında yine çok önemli bir finansman kaynağı olan cari açıkta doğrudan yatırımları arttırmayı sürdürdüğü müddetçe ciddi anlamda cari açıkla ilgili her zaman riskini minimize eden bir ülke olacaktır. Hatta biz zaman zaman yatırımcılarla konuşuyoruz. Geçenlerde biliyorsunuz açıkladığımız bir Hintli yatırımcı vardı, Aditya Birla. Türkiye'nin çok önemli cari açık verdiği konulardan birine yatırıma geldi Türkiye'ye ve birkaç ülke arasında short liste Türkiye yarıştı ve Türkiye'yi tercih ettiler. Biz onlarla konuşurken onlar bize şunu sordular. Dediler ki cari açık konusu çok gündeme geliyor. Biz Türkiye ile ilgili okuduğumuz haberlerde devamlı bunu okuyoruz. Niye bu kadar çok cari açığı konuşuyorsunuz? Yani Türkiye'nin diğer göstergelerine bakıyoruz, kamu borcuna bakıyoruz, Türkiye'nin bütçe dengelerine bakıyoruz ve ciddi anlamda Türkiye'nin iyi noktada olduğunu görüyoruz. Mali disiplinini koruyan bir ülke olduğunu görüyoruz ama siz bu konuyu çok konuşuyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz dedik onlara. Biz tek gösterge olarak onlara bakmayız. Türkiye'nin bunun yanındaki diğer artıları bizim Türkiye'yi seçmemizde önemli bir etken oldu dediler. Tabii ki istikrarın devam etmesi, sürmesi, iyi büyüyen bir pazarının olması Türkiye'nin, mali disiplinini koruyan bir ülke olması ve ciddi anlamda kredilerin geri dönüşünde bankacılık sisteminde gayet iyi durumda olmamız, orada bir ciddi riskin gözükmemesi, bankacılık sisteminin dünyadaki hatta özellikle Avrupa'daki bankacılık sistemiyle karşılaştırdığımızda çok çok iyi bir konumda olması, Türkiye'nin riskini düşüren, Türkiye'yi diğer ülkelerle kıyasladığında başka bir yere koyan ciddi ve anlamlı göstergeler. Bunun yanında tabii büyümeyi saymayacağım, artık bütün dünya biliyor Türkiye'nin nasıl büyüdüğünü. Bunu da cari açıkla ilişkilendirerek böyle bakarsak, mukayeseli bakarsak zannedersem bu konuyu daha iyi algılamış oluruz.
Bu yıl cari açığa ilişkin beklentiniz ne sizin rakamsal olarak?
Ben şimdi rakamsal olarak buna girmek istemiyorum. Eğer iki bin on iki yılı için konuşacak olursak ben neticede cari açığın iki bin on birden daha iyi bir seviyede olacağını iki bin on ikide düşünüyorum. Çünkü Türkiye şu anda ekonomi yönetimiyle bir yumuşak iniş planlamış durumda. Buna uygun politikalar izliyor ve bütün dünyada şu anda büyümeyle ilgili sorunlar var. Avrupa'da büyümenin yanı sıra başka sorunlar da var. Biliyorsunuz Alman ekonomisi son çeyrekte küçülme sinyallerini verdi. Avrupa'da da büyüme bir sorun olacak ama bu arada Avrupa'da bankacılık sistemi içerisinde, finansal sistemin içerisindeki bulunan riskler dünyada risk algısının yükseldiğine işaret ediyor. Bu yıl ben yine ülkem adına son derece iyimserim. Türkiye'nin yine olumlu anlamda ayrışacağını düşünüyorum. Biz de Başbakanlık Yatırım Destek ve Tanıtım Ajansı olarak cari açığın kapatılmasında, cari açığın finanse edilmesinde en önemli enstrüman olan doğrudan yatırımlarla ilgili bütün çabalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz.
Doğrudan yatırımlar ilk on bir ayda on iki milyar dolar seviyesine ulaşmış durumda ödemeler dengesine baktığımız zaman. Yılı nasıl kapayacak? Sizin on üç milyar dolar gibi daha önce bir beyanatınız vardı.
Evet.
Hani Aralık ayında gelen e, doğrudan yatırımları da göz önünde bulundurduğunuzda gerçekleşme ne olacak iki bin on birde?
Ben buna çok yakın, belki bir miktar altında, belki bir miktar üstünde, yani buna çok yakın, on üçe çok yakın bir yerde bitireceğimizi düşünüyorum.
on üçün.
Ee, ve aşağı yukarı hedeflerimizi yakaladığımızı düşünüyorum. Hatırlarsanız e, daha yılın beşinci ayı